Siyah mercan. Ben öyle ne zaman kısacık da baksam, tel tel ayrılıyor resim. Kesiliyor İbni Battuta'nın yolları. Mekke'yi görünce başlamış her şey. Ben Mekke'yi görmedim. Kesiliyor nefesim. Ne vakit kısacık da baksam, senin gözlerinin kenarından dolanmazsam, ben aşkın bahçelerine hiç inmedim. Kutlu rüyalardan dökülen olsa olsa konfetiler gibiydi şenliğim. Yere düşünce parıltısı sönmüş, partinin kendisi yanmış. Bu yüzden kapıyı çekmeden çıkıp evi unuttum. İbni Battuta gibi yani. Dünyanın yolunu tuttum. Daracıktı ve boyundan çekmiş.